Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz Türkçe, konumuz anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğu konusunu sekizinci sınıfta daha ayrıntılı olarak göreceğiniz için bu konuyu iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Dil bir düşünceyi, duyguyu aktarmak için vardır. Duygu ve düşünceler cümleler aracılığıyla aktarılır. Bu bakımdan kurduğumuz cümlenin açık ve anlaşılır olması gerekir. Ayrıca cümlenin ifade edeceği anlamı doğru bir biçimde ortaya koyması gerekir. Aksi durumda anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Kurduğumuz cümleler birden çok anlama geliyorsa, bu cümleleri okuyan veya dinleyen kişi ne demek istediğimizi anlamıyorsa anlatım bozukluğu söz konusudur. Anlatım bozukluğu konusunu hemen şöyle inceleyelim arkadaşlar. Gereksiz sözcük ve ek kullanımı bir anlatım bozukluğudur. Aynı anlamı taşıyan birden fazla sözcüğün veya ekin aynı cümlede kullanılması anlatım bozukluğuna neden olur. Hemen örneklerimize bakalım. Bu mahalleden geçerken eski, geride kalmış günlerim aklıma geliyor cümlesine baktığımızda çocuklar eski ve geride kalmış neredeyse aynı anlama gelen iki sözcük. O yüzden bu iki sözcük aynı cümlede kullanıldığı için anlatım bozukluğunu oluşturur. Anlatım bozukluğunu gidermek için bu ikisinden birini cümleden çıkarmalıyız. Onunla fikir ve düşüncelerimiz uyuşmadığı için hiç anlaşamazdık cümlesine baktığımızda fikir ve düşünce aynı anlamdaki sözcük ve aynı cümlede kullanılmış. Arkadaşlar bu bir anlatım bozukluğudur. Ya fikir ya da düşünce sözcüğünü tercih edip yazmalıyız. Seninle ilk tanıştığım, tanışmamızı hatırlıyor musun? Cümlemize bakalım. Arkadaşlar tanışma dediğimiz şey zaten ilk kez olur. O yüzden ilk sözcüğüne cümlede gerek yoktur. Bu gereksiz kelimeyi cümleden atarak anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Geldik sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasına. Anlamları yakın olan sözcüklerin birbirinin yerine kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluklarıdır bunlar. Amcamlar bahçeye bu yıl buğday dikmişti. Arkadaşlar bir tohumu dikemezsiniz. Evet, ağacı dikebilirsiniz ama tohumu dikemezsiniz. E, tohumu ekebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu cümlede bir anlatım bozukluğumuz var. Senin sayende maçı kaybettik cümlesine bakalım. Arkadaşlar sayende yanlış e, kullanılmıştır. Sayende sözcüğü katkı sağlamak anlamında, yani olumlu bir anlam e, veriyor ama e, maçı kaybetmek olumsuz bir anlam. E, sayende sözcüğü yerinde yerine e, senin yüzünden kaybettik gibi olumsuz anlam taşıyan bir e, sözcük kullanmalıyız.
Geldik sözcüğün yanlış yerde kullanımına. Cümlede bir sözcüğün gerektiği yerde kullanılmamasından kaynaklanan anlatım bozuklukları olabilir. Hemen buna birkaç örnek verelim. Alkollü araç kullanan sürücülere ceza yazıldı cümlesinde arkadaşlar bakın alkollü sözcüğü olması gereken yerde kullanılmamıştır. Bu da bir anlatım bozukluğudur. Doğru olan aracı alkollü kullanan sürücülere ceza yazıldığı ifadesidir. Dün sabah hazırlık, hazırlıksız yağmura yakalanınca okula gidene kadar sırılsıklam olmuştuk. Arkadaşlar cümlede hazırlıksız sözcüğü e, olması gereken yerde değil. Bu da bir anlatım bozukluğuna sebep olmuş. Hazırlıksız olan yağmur değil bakın yakalanmaktır. Cümlenin doğrusu şu şekilde olmalıdır. Dün sabah yağmura hazırlıksız yakalanınca okula gidene kadar sırılsıklam olmuştuk. Bir diğer anlatım bozukluğumuz anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. Arkadaşlar çelişmek neydi? Çelişmek iki ifadenin birbirinin zıttı, tersi olması demekti. Bunu unutmayalım. Bir cümlede anlam bakımından birbiriyle ters düşen sözcüklerin veya sözlerin bir arada kullanılmasıyla anlatım bozukluğu olur. Hemen bunlara örnekler verelim. Onlar bu saatte Gaziantep'e kesin varmış olabilirler. Bakın şurada bir kesinlik, şurada bir ihtimal var arkadaşlar. Ee, o zaman burada bir anlatım bozukluğumuz var. Anlamca çelişen iki sözcüğün aynı yerde kullanılması anlatım bozukluğuna sebep olur. İhtiyar adam yavaşça yerinden kalkıverdi. Bu cümleye de arkadaşlar bakın hemen yedinci sınıf konularımızı bir düşünelim. Kalkıverdi birleşik fiildi. Ne anlamı veriyordu bize? Tezlik anlamı veriyordu. Tezlik ne demekti? Çabukluk. Peki yavaşça ve çabuk <laughs> ifadesi yan yana kullanıldığında birbiriyle çelişir. O zaman arkadaşlar burada da bir anlatım bozukluğu vardır. Bu anlatım bozukluğu ihtiyar adam yavaşça yerinden kalktı şeklinde düzeltilebilir. Bir anlatım bozukluğu şeklimizde sıralama ve yan, mantık yanlışlığı arkadaşlar. Cümlede ortaya konan durum ve olayların önem sırasına göre söylenmemesi ya da mantık bakımından tutarsızlık göstermesi anlatım bozukluğuna yol açabilir. Hemen örneklerine bakalım. Bu mantarları yerseniz ölebilir, hatta hasta olabilirsiniz. Arkadaşlar normalde önce hasta olmak, daha sonra ölmek e, sırasıyla yaşamımızı e, devam ettiririz. O zaman arkadaşlar bu cümlede ölebilir ve hasta olabilirsiniz sözcükleri önem sırasına göre söylenmediği için bir anlatım bozukluğuna yol aç, açılmış. E, çünkü ölmek hasta olmaktan daha tehlikeli. Yani sonradan gelen, sırası sonradan gelen bir durum. İnsan önce hasta olur, sonra ölür. Önce ölüp sonra hasta olması ise akıl ve mantığa aykırı bir durum arkadaşlar. Bunun doğrusu bu mantarları yerseniz hasta olabilir, hatta ölebilirsiniz şeklinde olmalıydı.
O bırakın sınıfı geçmeyi takdir bile alamaz ifadesinde, cümlesinde sınıfı geçmeyi ve takdir almak sözcükleri önem sırasına göre yanlış söylenmiş. Yani bir anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Bunun doğrusu ise o bırakın takdir almayı sınıfı bile geçemez şeklinde olmalıydı. Evet arkadaşlar, bir diğer anlatım bozukluğu e, yolumuzda anlam belirsizliği, yani anlam karışıklığıdır. Bir cümlede ikinci tekil şahıs zamiri senin veya üçüncü tekil şahıs onun sözcüğünün kullanılmaması anlatım bozukluğuna yer açabilir, belirsizliğe yer açabilir arkadaşlar. Buraya kadar geldiğini ve bize uğramadığını duydum. Cümlesinde özne belirtilmediği için cümle hem senin buraya kadar gelme, geldiğini ve bize uğramadığını duydum, hem de onun buraya kadar geldiğini ve bize uğramadığını duydum şeklinde iki türlü anlaşılabilir. Bu yüzden cümleye anlam belirsizliği katar bu durum. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için çocuklar başına ya senin ya da onun zamirinin getirilmesi gerekiyor. Hemen bir sonraki örneğe bakalım. Makarnayı kardeşimden daha çok seviyorum. Şimdi bu cümlede de cümleyi söylenen kişinin, söyleyen kişinin hem kardeşinin makarnayı sevdiğinden daha çok makarnayı sevdiği, hem de makarnayı kardeşine tercih ettiği anlaşılıyor. O yüzden arkadaşlar anlam karışıklığı, yani anlatım bozukluğu bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bir diğer atas bir diğer anlatım bozukluğumuz deyim ve atasözü yanlışlarıdır. Biliyorsunuz ki deyim ve atasözleri kalıplaşmış söz gruplarıdır. Hiçbir şekilde bu kalıplaşma değiştirilemez. Yer değişikliği dahi yapılamaz. Deyim ve atasözünü oluşturan sözcüklerin değiştirilmesi ve sözcüklerin yerlerinin değiştirilmesi anlatım bozukluğuna da yol açabilir. Bir deyimin ilettiği anlamla cümlenin taşıdığı anlam arasında bir uyumsuzluk varsa bu da bir anlatım bozukluğudur arkadaşlar. Derste öğretmenimin anlattıklarına kulak misafiri olmuştu. Arkadaşlar kulak misafiri olmak ne demek? İstemeden dinlemek demek değil mi? Ama e, cümlede derste öğretmenin anlattıklarına diyor. Yani aslında öğretmenin dersi dinlediğini ifade etmeye çalışıyor. O zaman burada kulak misafiri e, olmak yerine can kulağıyla dinlediği ifadesini getirmek gerekir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diyor çocuklar. E, bacağı yaralandığı için bu yarışı kaybetme şansı yüksek. Arkadaşlar bakın, şans ifadesi nedir? Olumlu bir ifadedir. Olumlu bir e, sözcüktür. Ama burada bir yarışma kaybedilmesinden bahsediliyor. O zaman B seçeneğimizde bir anlatım bozukluğumuz vardır.
Evet, birinci etkinliğimizi yapalım. Bir kısmını beraber yapalım. Aşağıdaki cümlelerde anlatım bozukluğu olanları tik işareti koyarak belirtiniz demiş. Berat kendi halinde çekimser bir çocuktu ifadesine bakalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi kendi halinde olmak ve çekimser olmak zaten aynı anlamda kullanılmıştır. O yüzden gereksiz bir sözcük kullanımı, ifade kullanımı vardır. Burada bir anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Sınıfı bugün çok ağır bir konu kapsamıştı. Çocuklar kapsamıştı değil, kaplamıştı olacak. Yani sözcüğün e, yanlış anlamda kullanılması söz konusu. Burada da bir anlatım bozukluğu var. Bu iki kitap arasında soru kalitesi bakımından hiçbir ayrıcalık yok. Arkadaşlar buradaki ayrıcalık sözcüğü de yine yanlış anlamda kullanılmış. Burada da anlatım bozukluğu var. Bundan sonraki e, pekiştirmeleri de mutlaka sizler yaparak konuyu anladığınızı teyit edin. Hemen ikinci pekiştirmemize bakalım. Anlatım bozukluğu yapılan aşağıdaki cümleleri düzeltip yeniden yazınız diyor. Bakalım. Ah, adam kadının kulağına alçak sesle bir şeyler fısıldıyor. Çocuklar fısıldamak zaten nasıl yapılır? Alçak sesle yapılır. Yani bunlardan bir tanesini çıkartarak yazmamız yeterli. Seni kesinlikle tanıdığını sanmıyorum. Bakın arkadaşlar şurada bir ihtimal, şurada bir kesinlik. Demek ki birbiriyle çelişen iki tane sözcük kullanılmış. Bunlardan birini çıkarmalıyız. Ağrısız kulak delinir. Arkadaşlar e, sözcük yanlış yerde kullanılmış, kulak ağrısız delinir dememiz gerekiyordu. Her Allah'ın günü beni arıyordu ifadesinde yine sözcük farklı bir yerde kullanılmış. Allah'ın her günü beni arıyordu olmalı. Bu hastalık tedavi edilmezse ölüme, hatta kansere yol açabilir. Bakın arkadaşlar yine bir mantık hatası, sıra hatası var. Bunun yerlerini değiştirerek düzeltebiliriz. Ve son olarak onunla sık sık, hatta arada bir, bakın hemen şurada bir muhabbete, e, muhabbet etmek istiyorum cümlesinde iki tane e, birbiriyle çelişen sözcüğü yan yana e, kullanmış. Bu şekilde anlatım bozuklukları konumuzu da bitirdik. Mutlaka pekiştirmelerinizi yapınız ve ders tekrarını yapınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.